Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Selim Beykoz. Araziye çıkmıştım. Yeğenlerimle beraber böyle bir yerlere geldik. SB800'ler elimizde. Arkadaşlar bir yer buldum ama bu arkadaşlar kasa soyulmuş. Buyurun size kasa. Şöyle SB800'leri de buraya koyayım. Dur bakalım ışığı açabilecek miyiz? Şu ışığı da açsak. Şöyle açalım biraz daha. Arkadaşlar buyurun. Kasayı soymuşlar. Şurası kasa. Bir yer daha buldum arkadaşlar. Bakın SB800'leri şöyle koyayım. İçeri kadar gidiyor. Burayı almışlar arkadaşlar. Gitmiş. Zaten üstünde de şurada da bir oyması var. Şurada da bir oyması var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama gitmiş. Burada da bir oyması var. Kasayı almışlar. Yani sevinirici almışlar arkadaşlar. Şimdi ben size bir yerde göstereceğim. Arkadaşlar. SB800'lerle bakın arkadaşlar, şuraya baktım. Bakın. Şuranın da kasa olma ihtimali var. Şunlar mezar. Arkadaşlar şuranın da kasa olma ihtimali var. Şöyle göstereyim size. Zaten şuraya demir çakmışlar başkaları. Şimdi taştan vuracağım orayı. Siz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şuradan taşı alayım. Tabii şu anda yanımızda bir şey yok. Bakın arkadaşlar buraya vuruyorum. Normal ses. Bakın buraya vuruyorum. Bakın buraya vuruyorum. Bakın gerisine vuruyorum. Nasıl ses çıkıyor. Ama buraya vurduğum zaman şöyle içeri kadar şey olmuş. Buranın kasa olma ihtimali var arkadaşlar. Ama başkaları buraya şu demiri vurmuşlar. Yeri belirlemişler fakat şuranın kasa olma ihtimali var arkadaşlar. Bakın sese. Bakın. Bakın gerisine vuruyorum. Buradan bütün defineci arkadaşlara saygılar, sevgiler. Ben buraya ellemeyeceğim, öyle kalacak. Kalsın. Nasip kısmet. Herkese saygılar, sevgiler, hayırlı günler dilerim.